Evet, açtım bir canlı yayında da beraberiz. Topluluk kurallarına uyalım arkadaşlar. Canlı yayınımız devam etsin. Hem sizin gönlünüz olsun hem benim gönlüm olsun arkadaşlar. Beğenileri de atalım. Bakın ben işlerime devam edeceğim. Canlı yayın açıp genesini bırakıyorum. Zaten Beren gelecek. O oldu mu sıkıntı yok. Bak bak Çınar, şunlara bak. Geldi eve de paket yapıyor onlar. Fişi veriyorlar. Fişte yazıyor. Hep fiş kesiyorlar orada. Güzel ama onların o işleri de. Aa, Çınar gelmiş.
Aa, gördük.
Çınar abla.
Gördü kamerayı kız.
He, yok yok anlamıyor onu. Çınar abla. Efendim Çınar. Aa, Titan Man gelmiş. Titancım hoş geldin. Sefa geldin oğlum Çınar. Hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayın istediniz. Beğenilerle beraber geliyorsunuz. Aferin size ya. Titan Man her zaman atar. Teşekkür ederim.
Dünya.
Abla selamun aleyküm demiş. Ali Birgil. Aleyküm selam. Ali Birgil bekliyordum. Çekmedin kedileri oğlum. Ablacığım bitti mi ödevlerin? Benim çok işim var. Ben işimi bitirmedim ama canlı yayın istek üzerine açtım arkadaşlar. Sizler devam edeceğiniz. Ben de işimi yapacağım. Her zaman biliyorsunuz benim. Ya Ali Birgil. Ali Birgil beğenini de at kuzum. Çınar abla demiş Çınar'cığım. Çınar hoş geldin canım benim. Sen de benim Çınar'ımsın. Bir Çınar da benimki. Ne demek ablam demiş. Aferin size ya. Gerçekten benim takipçilerim böyle olmalı. Ben hiçbir zaman şeyleri bırakmam. 5 görüntüleme olmuş. 3 görüntüleme 10 dakikada. Evet o devam ediyor. Ali Birgil ödevim bitti. Aferin benim oğluma. Ali Birgil kuşlarım var. Kuşlarını da paylaş. Merakla bekliyorum kuşlarını da. Çınar nasıl çıkı da girelim şeye? Teyzenin kanalına.
Çık o şeyden.
Ha, anadan. Kuşları da göstereyim. Çınar abla sağ ol. Her videoma like atmışsın. Atacağım gene ablacığım. Aa, Bangladeşli gelmiş. Selamun aleyküm demiş. Bangladeşli hoş geldin. Haşim Doruk iyi günler dilerim demiş. İyi günler. Evet arkadaşlar canlı yayın devam ederken ben de işlerim. Ali 41 Salı günü gelecek. Tamam canım benim. Kuşların mı Ali Birgil? Aferin sana. Kuşlarım var, kedilerim var. O kedini çek çek, ben de merak ediyorum onu. Bol bol yayınla onu ablacığım. Bangladeşli ben mi? Sen de Çınar, sen de kuşunu at, kedilerini at. Çınar çok güzel bir kanalın var senin de. Ablacığım yorum yaz videolarıma, senin videolarına da döneceğim. Tamam mı kuzum benim? 29 Çınar, birin gitti geri. Bu arada Çınar Dam'ın kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. O da size geliyor. Evet bu çok tatlı. Teşekkür ederim canım benim. Benim de kuşlar, kediler bir afat arkadaşlar.
Ha, şimdi Amerikalı bir Türk'ün kanalına geçeyim burada. Çınar tamam demiş. Ablacığım kedilerini at, şeylerini at. Kanalın da güzel. Aferin sana. Yine geleceğim. Adın nasıl bulurum? Benim adımı mı? Sadece Bangladeşli. Bangladeşli kimin adını dedin ablacığım? Şuraya kadar gelmiştik değil mi bunda Çınar? Ha. Buradan başlayalım. Adın nasıl bulurum demiş. Çınar'ın mı? Çınar 44E futbol. Kazağını giydin mi? Bu ayran bitti mi? Çınar şunları ne diziyorsun buralara? Şu biblo gibi. Kaldır onları oradan bakalım. Kalk, evet arkadaşlar adını nasıl bulurum dedi. Bangladeş'te kimin adını dedim ablacığım. Ay arkadaşlar bu arada bir soğuk ama Çınar GS yapıyor mu? Evet Çınar. Getir bakalım logonu gösterelim. Çınar yapıyor zaten. Göstereceğim ablacığım sana. O da GS'li. Bu da Galatasaraylı. Bak, şeyde bakarsınız zaten videolarında. Dur şimdi televizyondan açayım size. Oradan anlayacaksınız. Daha kolay olsun diye ben YouTube kanalımda yayınladım profil fotoğrafını, kapağını. Ha, arkadaşlar bir video attı 10.000 izlendi. Şu anda 10.000'lik bir videosu var arkadaşlar. Bangladeşli bu. Ablacığım. Hah, gördüm dedin mi bana, tamam. Kapatayım. Çınarcık da tamam demiş. Tamam, teşekkür ederim. Heh. Oradan çıkalım da altta videolar var. Onun videolarını izliyoruz. Amerikalı bir Türk'ün. O bize destek oldu. Biz de ona destek oluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra adını nasıl bulurum demiş. Bulursun sen zaten. Kanalımda var. Evet çok üşüdüm. Çınar kahvaltını et bakayım gel. Evet açalım onu arkadaşlar. Çınar yaz Çınar. Ye yaz bulursun. Ha evet o demiş. Abla ben geldim. Berey Cehanel. Hoş geldin kız, sefa geldin. Gözüm yolda kaldı. Neredeydin kız? Şimdi açtım yayın istek üzerine. Ben açacaktım size de. Hadi şimdi erkene aldınız biraz. Saat de geldi. Sonra 2.30'da tekrar açarız. Eğer şimdi şey derseniz. Yeterli olursa açmam. Yetersizse yine ben açarım size, tamam mı? Abla ben geldim. Hoş geldin, sefa geldin deyin. Canım. Sen gelmeyip de kim gelecek? Sen de geleceksin, o gelecek, öbürü de gelecek. Hep kanalım sizin için zaten. Canlı yayınım sizler için arkadaşlar. Bunu unutmayın. Canlı yayınım sizler için. Şurada bu devam edin siz arkadaşlar. Ben geliyorum. Bir lavaboya kadar gidip elimi yıkayayım buradan. Didem abla beni kanalıma geldin mi? Titan TV sen bana mesaj attın mı ablacığım?
Girdim gibime geliyor ama mesaj atarsan bana çok sevinirim. Videolarıma yorum yazın. O zaman kanallarınıza daha güzel geliyorum arkadaşlar. Ben daha çabuk buluyorum. Öteki türlü bulamıyorum. Böyle atın bana kanallarıma yorum atın. Hani sadece kalp de atsanız ne atarsanız atın. Yani bir cümlede olsun yazın. Yurtta 3 nokta var. Oraya basın liki atın demiş ablacığım. Uyarmış bak. Çınar sana oldum demiş. Çınar Bangladeş'te oldu sana, sen de ona oluyorsun saatine bakar da yorum attım. Tamam ablam. Aklımda. Hepinizinkini tek tek bak bir gireceğim, hepinizin videolarına gideceğim, unutmayın. Siz bana geliyorsunuz. Ben de size geleceğim. Canlı yayınları takip edemiyorum yalnız arkadaşlar. Ay çok üşüdüm bu arada. Bu ne soğuk be. Kar mı yağdı, buz mu yağdı bir yerlere belli değil. Aşırı derece soğuk arkadaşlar, vallahi billahi yani. Evet arkadaşlar siz şey yapın, ben hepinize döneceğim. Yayını isteyenlere ben yayını açıyorum arkadaşlar. Kısıtlamam sizi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz benim canımsınız. Çınar, uzun bir hırkada giy bakalım. Kalk. Toplayalım da babaanneyi temizleyelim. Babana vermedim şeyi, elektrik yardımı. Evet hemen geldim arkadaşlar hemen. Çınar peynirini ve yumurtanı ye. Ondan sonra ötesini zaman yapalım. Nelenin işini bitirelim. Doğum sobasını yakacağız da paçasına. Çalı attı. Nasıl yakacağız onu? Arkadaşlar kargalar bütün paçaları, çalıları doldurdu. Kaldık şimdi paçaları, sobaları da yakamıyoruz biliyor musunuz? Aa kim gelmiş? Bakalım kim gelmiş? Mazlum Yetiş gelmiş. Doğan gelmiş. Aa ben de doğadan bazı olay hadi demiş. Ay Bigek Voral neredesiniz demiş. Teşekkür ederim. Bak hepiniz geldiniz. Sağ olun, var olun. İyi ki gelmişsiniz arkadaşlar. Şimdi Beren de katılır aranıza. Doğadan profilinin benim güzel. Evet, çok güzel. Hepinizin profilleri çok güzel. Beğeniyorum bu fotoğraflarınızı. Aybike Volt demiş. Seninki de çok güzel. Kedi beğendin mi profillerini? Ha, evet de. Bak. Kedi bile beğendi sizin profillerinizi. Öpücük attı size. Hı. Spider Segol Eslem aleyküm selam demiş. Aleyküm selam canım benim, hoş geldin. Arada düzgün abla kedi güzelmiş. Evet. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bir de bakıyor size ama bakın bakalım. Çınar'ım senin kanalına gene geleceğim kuzum benim. Çınar mesaj atın. Buradakilerin hepsi kanalıma bir tane videoma mesaj atın. Arkadan ben sizin hepinize geleceğim. Ama gündüz gelemiyorum arkadaşlar. Gece geleceğim. Gündüz işlerimi bitirmeye çalışıyorum. Hastam olduğu için birazcık işim sıkıntılı. Onu söyleyeyim.
Şimdi oğlum yardım edecek bana. Çınar, bak bakayım sen de attığın kartlar kaç oldu? İzleniyor bak bakalım. Bir de attım ya şey kuşu. Kuşa da bir bak bakalım. Evet, burada. Çocuklar sizin için kanala kısa video, kısa short video attım. Bakabilirsiniz ona. Kartları size attım. Artık çocuklar. Evet geldim çocuklar. Kedi de tam önünüze oturdu vallahi. Kimler var aramızda? Jenelisa merhaba demiş. Merhaba Titan Divi abla yorum attım demiş. Tamam teşekkür ederim abla, kedin güzelmiş. Teşekkürler. Titan Divi teşekkür ederim canım benim, tamam. Senin kanalına oradan ben gelirim ama akşamdan geleceğim. Gündüz gelemiyorum kimsenin kanalına, biliyor musunuz? Gündüz işler çok. Jeneli Sova merhaba abla demiş. Merhaba canım benim, sen de hoş geldin, sefa geldin diyeyim. Şşt kedi, yüzünü dönmesene buradan, çok ayıp. Bak böyle bak kardeş şeylere. Yeni kartlar attım. Kısa short videosunun kartlarını seviyor musunuz çocuklar? Bakın onlara. Sizin için koyayım dedim bir. Nasıl olur acaba? Çünkü babaanne çok batık, onu değiştireceğim. Çınar çayın sıcacık gel. Peynirini yarım yumurtanı ye, tamam mı? Hadi. Onları ye sen, hem burayı da sobasını yakacağız mı? Ne yapacağız buranın da? Evet devam edelim arkadaşlar. Bakalım aramıza daha kimler katılacak.
Tren bir abla demiş, yorumumu attım. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Dünya abla kedi güzelmiş. Teşekkür ederim. Daha kediler var bir görseniz, yavrular da göstereceğim ben size. Oh oh oh. Bu da böyle ne güzel oturmuş. Bak 5'te 5 beğeni attılar. Helal olsun size ya. İşte busunuz. Çınar 44'e de gider. O da size gelir. Onun da kanalı güzel arkadaşlar. Yani yeni kanalı da sizin gibi. Buraya gelenler olursa hepsine teşekkür, hepinize teşekkür ediyorum gerçekten. Çınar çayın.
Dur.
Soğudu mu içemezsin hadi. İlk önce babaanneyi de ben de bitireyim, buraya geleceğim zaten. Ben bunu nasıl yapacağız? Eldiven alalım elimize de. Maske alalım, eldiven alalım.
Anne.
Evet.
Hani İsrail'de bir tane kadın vardı ya cinayetten.
He.
Aranıyordu. O neredenmiş biliyor musun?
Nerede?
Edirne'den.
Aa! Hangisi be?
Küçük kızı ilk önce kafasını taşlayıp sonra da diri diri mezara gömmüş.
Tövbe yarabbim. Hangisi?
Baksana adam anlatıyor bak şimdi. Bak. Bak. Bak şimdi. Bak o işte. He, o zaman erkekmiş.
Ha istiyorlar, biliyorum ben.
Dur.
Biliyorum.
Hayır hayır, gel yanıma. Bak. Bak. Bak şimdi.
Ha, o tutuyor karı bakıcı.
Bak Hamza'dan.
Başladı öyle şeyler. Ay.
O da kaç yıl önce? 2011'de.
Tamam ama bu sene yayın ele alındı. Bu sene bu ay bu yeni yayınlandı. Pazartesinden beri devam ediyorlar buna. Bu kadın bakıcı ya. Bu o adam yaptığını bu bakıcı çıkardı ortaya. Ay.
İki kişi mi kaldınız arkadaşlar? O şey, yayını aç dediler ama sonra geri mi gidiyorsunuz? Merhaba abla, merhaba canım benim, hoş geldin dedim. Abla kedi güzelmiş demiş, kalmış. Titan abla yorumlar. Evet, Zeynep Doğan Titan TV fan demiş. Abla sizin kuşlarınız var mıydı dedim. Var var. Göstereceğim ben size şimdi, dur. Kuşlarım var, bir de yeni kedi yavrularım var. Onları da paylaşacağım sizden. Sonra işime devam edip gene ben size geleceğim arkadaşlar. Var bak. Limon. Biri limon arkadaşlar, biri Pepe. Gördüğünüz gibi yumurtalar da var. Bakalım yumurtasını ama çıkarmadılar şeyi. Bir şey koydu oraya. Ha. Bu yumurtalar çevirdi çevirdi yatmadı üstlerine arkadaşlar. İki tane de yumurtamız var. Papağan değil bunlar, muhabbet kuşu arkadaşlar. Kuşlarım var, kedilerim var, yaşlı babaannemiz var. Tavuklar var. Ne isterseniz var da var. Çınar sen bana bunları vermedin atmaya. İki kişi kaldık dediniz. İstediler canlı yayını açtım. Çekildiler. Şimdi gelirler gene. Merhaba demiş, onu da koydum. Bakalım. Çekilsinler. Ben de kapatacağım zaten. Kapatayım. İşlerim bitti. Saat 2.30'a doğuracağım. Saat 12'ye gelecek, çok işim var. Aç dedi.